Her tarafta bu çalıyor. Fakat o zaman böyle televizyonlar yok. Basın da bizden bahsetmiyoruz o zamanlar. Plak firması örneğin Kıbrıs'tan gelip de Hakkı Bulut'un Ben Buyum'unu aldıklarında 5000 tane verin diyorlar. O ara diyor ki Hakkı Bulut ölmüş. Elazığ deposu geliyor, Hakkı Bulut ölmüş. Samsun deposu gelmiş, Hakkı Bulut ölmüş. Herkes beni ölü biliyor. O da getirir kasetleri dağıtıyor her tarafa. Yazık ya bu çocuk ölmüş falan diye. Herkes ölmüş biliyor beni. Ben de öğretmenlik yapıyorum. Şimdi talebeler ders verdim. Öğleden sonra saat 6 sıralarında çıktım yola. Orada Ceyhan'da oturuyorum. Minibüs geldi Hatay'dan. El kaldırdım. Minibüse bindim. Yer yok. Minibüsün içerisinde ayakta bekliyorum. Bir direk var. Direği tutmuşum. Şimdi psikolojik olarak şöhret olmuş yahut da sevilen bir sanatçı İstanbul'da olduğu düşünülür. Altında Mercedesleri olan, cebinde milyarları olan. Oysa ben ayda 175 liraya talim eden mütevazi bir öğretmen. Para da yok o zaman. Şimdi o zaman pick-up'lar vardı hani böyle plakları çalmak için. Şoför çıkardı. Hakkı Bulut'un Ben Buyum plağını o pick-up'a yerleştirdi. 3 dakikada bir bitiyor. Bitiyor tekrar, tekrar, tekrar. Yazık ya dedi, bu çocuk ölmüş dedi. Bir başkası da besteyi güfteyi övdü. Ben düşünemedim herkesin kafasındaki Hakkı Bulut nasıl biri. Kardeş dedim, Hakkı Bulut ölmemiş ya. Kendisi Kumarlı'da öğretmenlik yapıyor. Şoför döndü bana. Sen nereden biliyorsun lan dedi. Şimdi tabii psikolojik olarak haklı adam. Ya abi Hakkı Bulut benim ya dedim. Yolculara baktım. Onlara böyle tiksinerek yani beni dövecek gibi bakıyorlar. Şoför hiçbir şey konuşmadı. Minibüsün frenine bir dokundu, tozu dumana kattı. Önce döndü mavine. At lan şunun valizini aşağı dedi. O da bizim valizi kapıyı açıp indireceğine bir tekme koydu valize. Darmadağınık kitaplar, silgiler, milgiler. Döndü bana, Adana has o şive vardır. İn lan Allahsız aşağı dedi. Ya abi vallahi benim lan in oğlum dedi, yalvaracaksın. Çünkü çabuk inmesem dayak yiyecek de dayak yiyeceğim de başı belaya girecek. Lan çabuk in oğlum dedi. Ya vallahi benim benim abi. Lan oğlum lan dedi, tokat kalktı ağa. Dayak yiyeceğim. Korkumdan <laughs> indim. 2,5 lira yol parasını attı bana, aynen şöyle söyledi. Bak lan oğlum dedi, amele pamuk topluyor. Git onlara Hakkı Bulut'un dersin, biraz şarkı okursun Allahsız kitapsız. <laughs> Öyle bir <laughs> mazisi var bu şarkının.